Şimdi biberiyeden bahsedeyim. Hem saç için hem cilt için normalde çay olarak da içebiliriz biberiyeyi. Cildi canlandıran, sıkılaştıran, besleyen, temizleyen ve nötralize eden, yağ dengesini, nem dengesini koruyan bir bitki biberiye. Normalde biberiyeyi çay olarak da tüketebiliriz söylediğim gibi. Tonik olarak da uygulayabiliriz. Tüm ciltler uygulayabilir. Çok kısa cilt türlerinden bahsedeceğim size. Hem de resim olarak da bahsedeceğim ama ilk önce tüm ciltlerin uygulayabileceği bir maske olduğu için herkes bu uygulamayı yapabilir. Tabii ki şu an daha demini almadığı için bir şey söyleyemiyorum ama demini aldıktan sonra daha rengi aç, biraz daha koyulacak tabii ki. Şu anda daha açık. Bu şekilde de uygulayabiliriz ama. Çünkü ben yapraklarını da aldım gördüğünüz üzere. Burada yaprakları da var. Bunu tüm yüzümüze uyguluyoruz. Böyle tüm yüzümüze uyguluyoruz. Yüzümüze uyguladığımız takdirde e, cildimizin sıkılaştığını, gerildiğini görüyoruz. E, cildimizin toparlandığını hep beraber göreceksiniz. Bunu e, saç diplerimize de uygulayabiliriz tonik olarak. Ve saç diplerimizde yirmi dakika, bir saat, ben daha fazla bekletiyorum. E, uygulamaları çok fazla bekletiyorum. Çünkü e, herhangi bir e, sağlık açısından herhangi bir zararı olmadığı için saç diplerinizi sürebilirsiniz. Tabii ki daha yoğun yapabilirsiniz saç dipleriniz için. Bir yemek kaşığı kadar kullanabilirsiniz. Şimdi bu uygulamayı cildimizin sıkılaşması için kullanıyoruz. Şimdi e, biliyorsunuz ki cildimizin hangi ciltlerin sıkılaşmaya ihtiyacı vardır? Çok kısa cilt türlerinden bahsedecek olursak ekrana gelebilirse resim. E, cilt türleri e, akneli ciltler, özellikle herkesin sıkıntı duyduğu, e, problem yaşadığı ve evet e, doğru söylüyorsunuz Cemile Hanım, yani ben bu aknelerden kurtulamadım, neden bu aknelerden kurtulamıyorum, çok e, sıkıntı çekiyorum diyorsunuz. E, sebebi gerçekten kontrol altına almamak. Hepimizde akne çıkıyor. E, söylemeyeyim ki ben, <laughs> bende çıkmıyor demeyeyim, çıkıyor. Ee, önemli olan bunu kontrol altına almak. Ee, örnek veriyorum, benim mesela alnımda iki gün öncesinde çıktığı zaman hemen ben ne yaptım? Limon koydum, işte hemen e, bir krem uyguladım ve sonrasında hafifledi, gitti, gitti, yavaş yavaş hemen köreldi ve hiçbir izi dahi yok. Nasıl yok? İşte bakmak bu şekilde e, değerli ama ben onu sıksaydım, herkese söylüyorum, elimizde işte peçeteyle sıkmaya çalışmayalım. Akneleri kesinlikle sıkmayalım. Sıktığınız zaman oradaki iltihap dağılacak, tüm yüzünüze yayılacak. E, bu sefer akneyi sıktığınız zaman orada iz kalacak. Başka bir noktanızda da olabilir. Akne izleri de çok kötü görünen izler ve derinin üstüne de zarar veren izler. O yüzden e, cildimizin sağlığı ve güzelliği için ve e, biliyorsunuz ki kalıcı e, izler de bırakıyor. O yüzden kesinlikle aknelerimizi ellemiyoruz, dokunmuyoruz, e, sıkmıyoruz. Kesinlikle. Bu pomatı yaptığımız e, tonik uygulamasında akneli ciltler kullanabilir. Tabii her zaman şunu söylüyorum. Akneli ciltler sürtme işlemi yapmasın yüzüne.